Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle birlikte dördüncü sınıf matematik dersinde beşinci ünite konularımızdan biri olan simetri konusunu işleyeceğiz. Çocuklar, bu konuyu daha önceki yıllarda da işlemiştiniz. Gayet anlaşılır, zevkli ve eğlenceli bir konu. Unuttuğunuz birkaç nokta varsa onları hatırlatmak için videomu çekiyorum. E, dinledikten sonra daha iyi anımsayacağınızı düşünüyorum. Şimdi ilk tanımımıza başlayalım. Bir cismin bir doğruya göre eşit uzaklıktaki görüntüsüne biz simetri diyoruz çocuklar. Bir doğru olacakmış. Yatay ya da dikey ya da e, çapraz, eğik de olabilir. Bu doğruya göre eşit uzaklıkta cismin parçası olacakmış. Aynı zamanda iki eş parçaya ayrılabilen şekildir e, simetri çocuklar. Yani e, herhangi bir şekli ortadan simetri doğrusuyla iki eş parçaya ayırdığımızda e, karşısında da o eş parçadan varsa bu simetrik bir şekildir diyebiliriz. Burada bir notumuz var. Bize diyor ki aynadaki görüntümüz buna en güzel örnektir. Evet çocuklar, aynanın karşısına geçip baktığınızda kendi yansımanızı görüyorsunuz, öyle değil mi? İşte ayna simetrisi de kendi yansımamızı gösteren ve simetriyi anlamamıza bize yardımcı olan çok önemli bir araçtır. Bir cismin e, simetriğini ayna simetrisiyle ya da simetri doğrusu çizerek bulabiliyormuşuz. Şimdi ben size burada birkaç şekil hazırladım. Bu şekillerimizde simetri doğrusu çizeceğiz. Çocuklar, şimdi ilk şeklimize bakalım. Öncelikle bu şeklin simetri doğrusu var mı yok mu? Nasıl anlayacağız? Şeklimizde yatay, dikey ya da çapraz bir şekilde doğru çizmeye çalışacağız. Şimdi çocuklar şöyle çapraz doğru çizdiğinizi düşünün. Doğruyu şuradan şöyle çizdiğinizde, şunu doğru kabul edelim. E, şu parçayla buradaki parça eşit oldu mu? Hayır, olmadı. Birbirinin yansıması değil. E, şöyle dikey koyalım. Evet, dikey koyduğunuzda bakın gördüğünüz gibi buradaki kısımla bu yan taraftaki kısım birbirine eşit. Yani sağ ve solda eşit parçalar var, eş parçalar var. E, yatay çizdiğimizde ise üstte olan kısım altta olmayacağı için yatay simetri de olmaz. O zaman simetri doğrusunu dikey simetri olarak çizebiliriz, değil mi? Hadi bakalım çizelim. Tam ortasına getiriyoruz hemen. Getirdik ve aşağı doğru indiriyoruz. Bu bunun simetri doğrusu olmuş oldu çocuklar. Devam edelim. Bir ok işaretimiz var. Bu ok işaretimizde simetri mi değil mi ona bakalım. Çocuklar şimdi bunu kalpteki gibi dikey simetri çizmeye çalıştığımızda gördüğünüz gibi bakın dikey şöyle bir çubuk koyduk. Evet, e, dikey simetride iki eş parça sağ ve solda oluşmuyor. E, şöyle çaprazda da olmadı. Yatay düşündüğümüzde üstteki parçayla alttaki parça birbirine eş, simetrik bir parça olacaktır. O zaman ben dikey yerine yatay bir simetri çizebilirim. Hemen şimdi onu da orta noktaya denk getirmeye çalışarak çizelim.
Evet çocuklar, gördüğünüz gibi çizdik onu da. Ok işaretlerini de yapalım. Bir doğru parçasıyla iki eş parçaya ayırdık. Devam edelim. Burada bir çam ağacımız var. Çam ağacımızı yatay bir şekilde simetri doğrusu çizmeye çalıştığımızda üstteki ve alttakiler birbirine eşit olmayacağı için, eş parça oluşturmayacağı için ben de buna yine tam ortadan dikey bir simetri doğrusu çiziyorum ve simetriğini buluyorum. Evet çocuklar, çizdik. Gördüğünüz gibi buradaki gövde kısmı ve e, kök kısmına doğru aynı şekil karşısında da var. Devam ediyoruz şimdi çocuklar. Burada bir notumuz var. Acaba ne? Bir şeklin birden fazla nokta noktası olabilir. Şimdi simetrik bir şekil varsa ortada o zaman simetri doğrusu da vardır. Simetri doğrusu birden fazla oluşabilir. Aşağıda bunun örneklerini de göreceğiz. O zaman buraya yazmamız gereken neydi? Simetri doğrusu birden fazla oluşabilir, değil mi? Hemen diğerine bakalım. Çocuklar bakın burada ilk şeklimiz kare. Geometrik şekilleri buraya sıralamıştım. E, karede kaç tane simetri doğrusu var? Birden fazla mı değil mi acaba? Buna bakalım isterseniz. Çocuklar şimdi dikey tuttuğumda iki eş parçaya ayrılıyor değil mi? Bakın buradaki parçayla buradaki parça eş birbirine. O zaman hemen dikey bir simetri doğrusu çizelim öncelikle. Çizdik. Bu birinci simetri doğrum benim. Devam edelim, bir de yatay ol- olacak mı ona bakalım. Evet, yatay da yaptığımızda çocuklar şuradan bir simetri doğrusu geçtiğinde alttaki parçayla üstteki parça birbirine eşit olacağı için burada da yatay simetri doğrusu çizebilirim. Hemen çizelim. Çizdik. Çocuklar bir de çapraz iki taraftan çizebilirim. Yani e, şurada sağdan çizebilirim. Bakın bir tane üçgen oluştu. Aynı şekilde karşısında da bunun yansıması. Orada da bir üçgen oluştu. O zaman hemen diğer üçüncü simetri doğrusunu da bu taraftan çizebilirim. Evet, bu da üçüncü simetri doğrusu. Şimdi çocuklar bir de e, diğer köşesinden çizeceğim. Hemen şöyle tuttuk. Aynı şekilde bakın şöyle tuttuğumuzda şurada oluşan üçgenle değil mi? Doğru çizdiğimde aşağıda oluşan birbirinin tam e, eşitidir ve bir e, simetri doğrusuna eşit uzaklıkta parça oluşturmaktadır. O zaman bunu da hemen orta noktasından çizelim. Çizdiğimizde gördüğünüz gibi burada da bir simetri doğrusu oluştu. O zaman e, karede kaç tane simetri doğrusu varmış çocuklar? dört taneymiş. Evet. Gelelim üçgene. Bu ikizkenar bir üçgen. İki kenarı eşit çocuklar. İkizkenar bir üçgen olduğu için, yani eşit olduğu için hemen şu ortasından şöyle simetri doğrusu çizdiğimde bakın şurada oluşacak e, parçayla buradaki simetrik olacaktır ve eşit olacaktır birbirine. Yatay çizdiğimde ise e, üstteki oluşanla alttaki oluşan parçanın boyutları da şekilde birbirine benzemeyecektir. Çaprazda aynı şekilde çizdiğimde e, bu parça şu, şu kısım daha aşağı doğru geldiği için burası daha fazla olacaktır. O zaman bunun bir tane ve e, şöyle bir tane dikey simetri doğrusu vardır diyebilirim çocuklar.
Yazalım hemen bunu da. Devam, dikdörtgene gelelim. Çocuklar dikdörtgende şimdi çapraz çizdiğinizi düşünün karedeki gibi. Bakın şimdi şurada oluşan parçayla devamı böyle gelip ve şöyle gitmeliydi değil mi? Yani orada oluşan parça birbirine eşit olmuyor. Buradan geliyor ve simetrik olmuyor. Yani çapraz çizemem iki yandan da. Ama şöyle tuttuğunuzda bu bir simetri doğrusu oluşturduğunda şuradaki parçayla buradaki parça birbirine eşit olacaktır ve ben buna dikey simetri doğrusu çizebilirim o halde. Bir de yatay düşünelim çocuklar. Yatay düşündüğünüzde de bakın bu simetri doğrusunda alttaki oluşan parçanın üstteki e, oluşan parçaya eş olduğunu ve simetri doğrusuna da eşit uzaklıkta olduğunu görmemiz mümkün. O zaman hemen ben yatay bir simetri doğrusu da çizeyim buraya. Çizdim. Ve o zaman dikdörtgende iki tane simetri doğrusu vardır diyebilirim. Gelelim daireye. Çocuklar daire diğerlerine göre biraz farklı bir şekil. Daireye tam çaprazında bir simetri çizdiğim zaman bakın oluşan parça eşit olacaktır. Bu çaprazdan çizdiğimde oluşan parçalar yine eşit olacaktır. Şöyle çizdiğimde, böyle çizdiğimde yine oluşan parçalar eşit olacaktır. Ee, dik ve yatay da çizebilirim. Çizmeye devam edelim bakalım. Şimdi bu parçayla bu parça birbirine eşit. Birincisi bu. Devam. Bakın üstteki parçayla alttaki parça birbirine eşit. İkincisi bu. Çapraz çizelim. Evet, bakın. Bu parçayla şurada oluşanla şurada oluşan birbirine eşit. Hemen buradan çizelim. Bakın burada oluşanla burada oluşan birbirine eşit. Daha da ben bunu genişletebilirim. Şuradan da çizebilirim ben buna. Bakın yine aynı şekilde şurada oluşanla şurada oluşan birbirine eşit. Yani şu aralardan da çizebilirim. O zaman ben daireye sonsuz simetri doğrusu çizebilirmişim diyebilirim çocuklar. Şimdi hemen bir diğer etkinliğimize geçelim. Bir diğer etkinlikte sizlere çocuklar bazı simetrik şekiller hazırladım yine. Bakın ilkinde harflerimiz var. Bu simetrik harflerin simetrisini bulacağız. Bakalım nasıl bulacağız? Hemen başlayalım. Şimdi çocuklar burada M harfimiz var. M harfine yatay bir simetri çizdiğimde üstteki oluşan e, parça ile alttaki parça birbirine simetrik yani eşit olmayacaktır. O zaman ben de dikey ve tam ortasından simetri doğrusunu çizmeye çalışacağım. Bakın şurada oluşan parça onun tam karşısındakine eşit uzaklıkta ve eş parça olacağı için buradan dikey bir simetri doğrusu çizebilirim. O halde hemen aşağı şöyle şu şekilde indirelim. Buradan bir tane simetri doğrusu çizebildim. Ö'ye geçelim. Başka zaten çizemem çocuklar. Şöyle düşündüğünüzde tam eşit ve e, simetrik parçalar oluşmuyor. Ö'ye baktığımızda yatay simetri doğrusu çizemem çocuklar. Çünkü e, Ö'nün noktaları alt kısımda yoktur. O zaman ben nok iki noktanın tam ortasından e, bir simetri doğrusu çizdiğimde çocuklar Şöyle dikey bir simetri doğrusu oluşturabilirim. Çapraz da çizemem aynı şekilde. Neden? Çünkü o zaman e, noktalar bu kısımda kalacaktır ve altta kalmayacaktır. Birbirine simetrik parçalar oluşturmayacaktır. E'ye baktığımızda ise E'de yatay bir simetri doğrusu bakın çizdiğimde evet aynı şekilde üste doğru giden bir parça var şu şekilde. E, aynı şekilde bu alta doğru da eşit uzaklıkta giden bir parça var diyebilirim. Ama dikey çizdiğimde e, E'nin şu uç kısımları e, bu tarafta olmayacağı için dikey çizmem mümkün değil. Aynı şekilde çapraz da çizemem. Hemen onun simetri doğrusunu çizelim. Tam ortasından çizdim. Bakın şu noktanın da tam ortasından olması gerekiyor. Devam. C'ye baktığınızda da yine çocuklar dikey bir simetri doğrusu çizemezsiniz. Yatay çizmek zorundasınız. Çünkü e, iki eş parça oluşturmam gerekiyor benim. O halde tam ortasından şöyle cetvel kullanmadan yapalım bunu da. Bir tane simetri doğrusu çıktı. T harfine geldiğimizde T harfinde de aynı şekilde şöyle e, çocuklar şuradan bir simetri doğrusu çizdiğinizde üstteki parça e, altta olmayacağı için ben bunu tam ortasından dikey olarak çizebilirim. Hemen deneyelim. Dikey çizdiğimde de çocuklar zaten gözlemleyeceğim. Bakın buradaki parça, buradaki parça ve aşağı uzanan parçalar da birbirine eş uzaklıkta. H'ye baktığımızda şuradan çizdiğimizde bir e, simetri oluşturabiliriz değil mi çocuklar? Hemen şöyle çizelim. Tam ortasından bir simetri çizelim. Evet, bakın yatay simetri doğrusu çizdim. Aynı şekilde e, üstteki parçalar alttaki parçalarla eş. Tam ortasından çizdiğimde de bakın gördüğünüz gibi burada olan parçaların e, karşısında e, sol tarafında da aynıları olduğu için buradan dikey bir simetri doğrusu da çizebilirim diyebilirim. O zaman H harfinde iki tane simetri doğrusu çizdik değil mi çocuklar? Devam edelim şimdi. A harfiyle. A harfine baktığımızda yatay bir simetri çizmeye çalıştığımızda yatay simetri çizmemiz mümkün olmayacaktır. Çünkü üstteki ile alttaki birbirine eş parça oluşturmayacaktır. O zaman biz de dikey bir simetri çizerek simetri doğrumuzu oluşturmuş oluyoruz ve simetrik yapmış oluyoruz çocuklar. Bunda da bir tane çizebildik. Gelelim başka bir etkinliğimize. Şimdi çocuklar buradaki etkinliğimizde de e, karşılarına gördüğünüz gibi şöyle e, simetrilerini çizeceğiz. Şimdi bunu yaparken şunu düşünmemiz gerekiyor çocuklar. Eşit uzaklıkta olacak. Simetri doğrum var zaten. Simetri doğruma karşıdaki şeklin eş uzaklıktakini çizmem lazım. Hemen bakalım. Şimdi çocuklar daha kolay anlamanız için eşit uzaklıktaki köşelere noktalar koyarak ilerleyebiliriz. Sonra bu noktaları birleştiririz. Bu daha kolay bir yöntem. Bakın burada sol tarafa doğru bir birim ilerlemiş. Biz de tam karşısında eş uzaklıkta Sağa doğru ilerleyeceğimiz için bir birim köşesine bir nokta koyduk. Şimdi devam edelim çocuklar. Aşağı doğru inmiş, biz de indik. Sonra dışa doğru bir, iki birim gitmiş. bir, iki birim biz de dışa doğru gittik. Devam ediyoruz. bir, iki birim doğru aşağı inmiş. Biz de iki birim aşağı indik çocuklar. Şimdi bir birim içeri doğru gitmiş. Biz de bir birim içeri doğru gideceğiz köşede. Sonrasında ise e, bir, iki birim aşağıya inmiş gördüğünüz gibi. Ben de iki birim aşağıya indim. Sonra bir, iki, üç kare birim dışa doğru gitmiş. Biz de dışa doğru gideceğiz. Bakın bir, iki, üç birim dışa doğru gittim. Şimdi bir, iki birim aşağıya inmiş. Ben de indim. Sonrasında bir, iki, üç birim içe doğru gelmiş. bir, iki, üç içe geldim. Sonra çocuklar bir birim yukarı çıkmış. Ben de çıktım. Sonra bir iki birim ilerlemiş ve buraya ulaşmış. Değil mi çocuklar? İçe doğru. Ben de ilerlediğimde bakın buraya nokta koydum. Şimdi geriye kalan bu noktaları birleştirmek. Bakalım simetrik bir doğru çıkacak mı bize? Karşı, karşısına tam simetrik bir doğru çizmiş olabilecek miyiz? Hemen birleştiğimizde bunu göreceğiz çocuklar zaten. Evet. Bakın aynı şekilde simetri karşısına çıkmış oldu. Bir kurbağaya da benzedi sanki, değil mi? <laughs> Evet, devam ediyoruz. Hemen bu şeklimizle aynı yoldan gideceğiz çocuklar. Şimdi bakın burada şu simetri doğrusundan başlayacağız. Bir birim dışarı gitmiş. Biz de nokta koyduk köşemize. bir, iki, üç birim aşağıya gitmiş. Ben de bir, iki, üç birim aşağıya gidip köşesine nokta koyuyorum. bir, iki, üç birim dışa doğru gitmiş. bir, iki, üç birim dışa doğru gittim ben de. Bir birim aşağıya inmiş çocuklar. Ben de aşağıya iniyorum. Sonra iki birim içe doğru gitmiş. Ben de iki birim içe doğru gidiyorum. bir, iki, üç birim aşağıya inmiş. Ben de üç birim aşağıya indim. Sonra bir, iki, üç birim dışarı gitmiş. Hemen bakın bir, iki, üç birim dışarı gittim. Aşağı inerken yine üç birim inmiş. Ben de indim. Sonra bir, iki, üç, dört, beş birim gelmiş içe doğru. Ben de geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş birim geldim ve buraya burada birleştireceğim. Hadi bakalım şimdi birleştirelim noktalarımızı. Hemen köşe noktalarından birleştirdiğimizde bakalım aynı şekilde oluşturabilecek miyiz? Sizce oluşturabilecek miyiz? Evet, oluşturabileceğiz, öyle değil mi? Çünkü az önce de aynı işlemi yapmıştık ve doğruya ulaşmıştık. Bu da aynı şekilde oluştu. Şimdi gelelim diğer şeklimizde çocuklar. Aynı şekilde bakın bu sefer e, yatay ya da dikey gitmemiş de çapraz gitmiş. Bakın bir, iki birim çapraz gitmiş tam iki karenin ortasından. Ben de şöyle gittiğimde şuraya köşe noktamı belirledim. iki birim aşağıya inmiş buradan değil mi çocuklar, düz bir şekilde. Ben de ineceğim o, o halde. İndikten sonra e, Tekrar çapraz gitmiş çocuklar ama dışa doğru gitmiş farkındaysanız. Ben de dışa doğru böyle bu tarafa doğru gideceğim. Sonra aşağı inmiş bir birim düz bir çizgi dikey olarak. Ben deneyeceğim. Bakın bir birim de içeri gelmiş. Hemen köşe noktamı belirledim. İki birim dikey olarak aşağı inmiş. Ben de indim. Şimdi çapraz olarak içe doğru gelmiş. Bir, iki birim değil mi çocuklar? Hatta iki buçuk gibi. Yani şurada da birleşecek. Hemen biz de yapalım aynısını çocuklar. Şöyle bakın noktaları birleştiriyorum. Hemen. Evet. Evet çocuklar. Gördüğünüz gibi çok kolay. Çocuklar bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Ee, bir şeklin simetrik mi simetrik değil mi olduğunu anlamak için e, mutlaka dikey, yatay, çapraz e, bir simetri doğrusu hayal olarak çizin. Daha sonra karşısında eş parçalar eş uzaklıkta oluşmuş mu? Buna bir bakın. Öyleyse simetriktir zaten. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Anlamadığınız yerlerde videomu tekrar izlemeyi, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın çocuklar.